Delikanlı kolay gelsin. Ellerine sağlık.
Eline sağlık hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Kışlık odun mu kesiyorsun?
Aynen hocam. Kışlık yakacak odun.
Kışlık hazırlıkları başladı. Artık Saimbeyli'de sonbahar, kış geliyor.
Hazırlıkları başladık aynen hocam. Kış artık yüzünü gösterdi. Biz de yakacak odunları hazırlıyoruz.
Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Eline sağlık hocam.
Çok iyi etmişsin.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, Saimbeyli'de kış hazırlıkları böyle. Gencimiz de motorla odunu kesiyor. Biz de size hayatı göstermek için buraları çektik. Artık sonbahar kendisini gösterdi ve kirazlar da yavaş yavaş ne yaptı? Sararmaya başladı. Yaprakları dökülecek. Bundan sonra kış gelecek. Biz de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.